Vatandaşların yoğun ilgisi var. Kısa bir değerlendirmenizi alsak. Buyurun.
Vatandaşlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şükürler olsun ki şunu gördük. Gerçekten 40 bin nüfuslu ilçemizde bize oy veren vermeyen herkesin gönlüne bir nebze de olsa dokunmayı başarmışız. Bundan da çok büyük mutluluk duyduk. 7'den 70'e bize bu noktada yardım eden, bizimle birlikte çalışan, dualarını bizimle beraber tutan bütün eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, bizi görmeyip bize inanan bütün hemşerilerime, bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Rabbim bize bu makamları Hazreti Ömer'in adaletiyle yönetmeyi nasip etsin. Memleketimizdeki bütün insanlığa hizmet etmeyi bize nasip etsin. Nefsimize yenik düşmeyi nasip etmesin. Allah rızası için bu makamı yönetmek istiyoruz. Rabbim de şükürler olsun nasip etti. Bundan sonraki süreçte hemşerilerimizle birlikte, sizlerle birlikte güzel bir atmosfer içerisinde memleketimizi yöneteceğiz. Bu saatten sonra yarından tez yok. Projelerimizle alakalı, vatandaşımıza vermiş olduğumuz sözlerle alakalı çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Bir an önce memleketimize hizmet etmek istiyoruz. Bu noktada girişimlerde bulunacağız inşallah.
Başkanım, belediye önündeki devir teslim töreni coşkulu bir şekilde gerçekleşti.
Evet.
Makamdaki devir teslim töreni ile ilgili nasıl duygularınız, yani halef selef durumunu değerlendirseniz?
Belediye başkanlığı devir teslimi böyle olması gerekiyor. Devreden belediye başkanına ve ekibine de teşekkür ederim. Çünkü hepimiz hizmet etmek için bu yola çıkıyoruz. Başarılı oluruz, olamayız, az hizmet ederiz, çok hizmet ederiz ama siyasi noktada rakip olabiliriz. Fakat hizmet noktasında memleket için uğraşıyoruz. Onların da bu erdemli davranışından ötürü kendilerine teşekkür ederim. Bu şekilde olması en uygunu, en doğrusu oldu. Sağ olsunlar.
Kazım Başkanımızdan telefon geldi mi, tebrik telefonu?
Gelmiş olabilir ama telefonla 2-3 gündür ilgilenemiyorum. Çünkü vatandaşla muhatap olurken telefonla konuşunca olmuyor, yakışık almıyor. Bir şey söyleyemeyeceğim yani. Birçok kişi aramıştır muhakkak. Kendisi de vardır belki ama bilemiyorum.
Samimi buldunuz mu devri?
Samimi tabii. Sıkıntı yok.
Tamam başkanım.
Samimi.